Herkese selamlar. Bugün önemli bir konu olan gitarda nota yerleri nasıl öğrenilir bunu göreceğiz. Bakın öğrenilir diyorum, ezberlemek demiyorum. Bu iş sakın gözünüzü korkutmasın, basit bir şekilde anlatacağım. Şimdi gitarda nota yerlerine bakmadan önce bazı doğru bilinen yanlışlardan size bahsedeyim ve siz de bu yanlışlara kapıldıysanız doğrusunu öğrenmiş olun. Arkadaşlar notalar böyle en alt telden do, re, mi bu şekilde gitmiyor. Veya aynı şekilde başka bir telden veya yukarıdan aşağıya böyle do, re, mi, fa, sol, la diye böyle gidiyor diye zannedenler var. Ben burada bir yerde do'yu buldum. Böyle e, yan yana dizilmiş notalar do, re, mi, fa, sol, la, si diye gidiyor diye düşünenler var. Bunların hepsini düzelteceğiz. Bunlar doğru değil. Bu konuya girmeden önce size şunu sormak istiyorum. Bemol ve diyez kavramlarını biliyor musunuz? Diyez ve bemol, bemol ve diyez. Bunlar nedir? Diyez şu anda da ekranda gördüğünüz gibi hashtag olarak böyle kare şeklinde yazılır ve bir notayı yarım ses inceltir. Bemol de bunun tam tersini yapar. Küçük B harfiyle gösterilir. Sesi, daha doğrusu notayı yarım ses pesleştirir ya da kalınlaştırır diyelim. Şimdi çok küçük bir örnek vereceğim bemol ve diyezi anlamanız için. Bakın istiyorsanız siz de yapın kendi gitarlarınızda. En üst tel üçüncü perde. bir, iki, üç. Bakın üçüncü perdeye geldim. Burası sol. Solü diyez yapmak istersem, sol diyez geldiyse karşıma, yarım ses dediği aslında bir perde. Bir perde geldim ve burası, yani dördüncü perde artık sol diyez. Sol'e geri dönelim. Üçüncü perdemiz sol değil mi? Ben solü bemol yapmak istersem, yani e, yarım ses kalınlaştıracağım. O zaman geriye doğru gidiyorum ve ikinci perdemiz sol diyez. Şey, e, sol bemol. Pardon. Sol bemol, sol, sol diyez. Burada da şunu anlıyoruz aslında. Notalar do, re, mi, fa, sol, la, si tekrar do'ya dönüyor. Bu şekilde dümdüz bir şekilde gitmiyor. Aralarda arıza notalar da var. Yani bu diyezler, bemoller de var. Şimdi ekrana yazalım. Do, do diyez, re, re diyez, mi, mi diyez yok. Mi diyez yok. Mi çünkü fa'ya direkt geçiyor. Arada herhangi bir yarım ses yok. Mi ile fa arası zaten yarım. Sonra devamında da aynı şekilde giderken aynı durumu si notasında da görüyoruz. Şimdi burada şöyle bir ipucu vereceğim size. Mi, si.
Bakın iki tane i harfi bulunan nota. Mi ve si. Bunların diyezleri yok. Bir sonraki notaya otomatik olarak bağlanıyorlar. Arada başka böyle yarım bir ses yok. Umarım anlatabilmişimdir. Peki bemol bunun neresinde diyecek olursanız arkadaşlar. Aslında e, do diyezi örnek vermiştik ya. Do diyez aslında re bemol oluyor. Yani aynı şey. Şöyle bakalım. Do. Bakın burası da re. İki yer gösteriyorum size. Do, re. Şu arasında bir tane perde var. Burası do diyez. Ama aynı şekilde re'yi de geriye çektiğim için re bemol. İkisini de söyleyebilirim. Genelde diyez kavramı daha fazla kullanılır. Özellikle gitarda ve akorlarda. Ama yine de bemol diye de bir şey var. E, do, do diyez, re veya re, re bemol, do. Aynı şey. Şimdi gitar klavyesi üzerinde notaları görelim. Diyezleriyle, bemolleriyle, normal natural halleriyle, bütün halleriyle klavye üzerinde bu notaları nasıl bulacağız? Bunun mantığına bir bakalım. Arkadaşlar altı tane telimiz var gitarda. E, tellerin numaraları aşağıdan yukarıya olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı diye sayılır. Ve her bir telin boş olarak, bakın sol elimle herhangi bir perdeye basmıyorum. Boş olarak verdiği bir ses, verdiği bir nota vardır. En aşağıdan geliyorum. Birinci telim, en alt ince telim mi sesini bana veriyor. Mi. Yukarıya doğru bunu devam ettireceğim sırasıyla. İkinci tel si, üçüncü tel sol, dördüncü tel re, beşinci tel la ve son olarak altıncı tel tekrardan mi. Bakın en alt tel de mi'ydi, en üst tel de mi. Bunlar boş olarak burada sıfır noktasındayken daha bizlere birer nota veriyor. Şimdi bu notaları referans alarak bu şekilde perde perde gidebiliriz. İkinci bilmeniz gereken şey, her telin boş sesi vardı yani, bakın bu en üst tele mi demiştik. on ikinci perdede tekrardan bu boş sese geri döner. Mi'ye geri döner. Tabii ki ince mi'ye geçmiş olur. Burası boşken mi. on ikinci perdeye bastığımda yeniden mi. beşinci tel la'ydı. on ikinci perdesi yine la ama ince la. Re, sol, Si, Mi. Bu da aklımızın bir köşesinde dursun. Gitar üzerine notaları öğrenebilmemiz için iki farklı metot uygulayabiliriz arkadaşlar. Birincisi her bir teli tek tek yazmak, çizmek veya işte egzersiz etmek. Ben işte ilk böyle altıncı teli buradan çalışırım. Bunu iyice böyle söktükten, çalıştıktan sonra, aklıma kazıdıktan sonra beşinci tele geçerim. dört, üç, iki, bir diye bitiririm. Veya bölüm bölüm çalışmak. Bölüm bölüm nedir? İşte şuradaki ilk üç perdeyi yukarıdan aşağıya kadar, sonra üçten beşe, beşten sekize, sekizden de on ikiye gibi böyle bölümlere ayırabilirim. Benim sizlere önerim bölümlere ayırmak ama tel tel de şimdi göstereceğim. Bakın en üst telden başlayalım. En üst tel tek başına mi'ydi. Birinci perdeye basarsam fa olacak. Çünkü mi ile fa arasında bir ses yoktu. Yani mi diyez diye bir şey yoktu. O yüzden birinci perdeye basıyorum ve burası fa. İkinci perdeye basarsam en üst telde neydi? Fa'nın diyezi var artık. Burası da sol. Solün de bemolü var. Aynı yer. Bunu söylemiştim. Fa diyez veya sol bemol. Ben buna fa diyez diyorum. İkinci perde fa diyez. Sol. Yani böyle parmak parmak gitmenize gerek yok. İşaret parmağıyla göstereyim ben. E, hepsini daha rahat olur. Sol. Sol diyez. La. La diyez. Si. Si diyez yoktu. Ne demiştik? Mi'nin ve si'nin diyezleri yok. O zaman burası do. Do diyez, re, re diyez, mi. <clears throat> Şimdi burada çalışma metodu olarak isterseniz küçük stickerlar hazırlayıp buralara yapıştırabilirsiniz. Ama ben yapıştırmayı tercih etmiyorum. Yani böyle e, kalıcı bir hal olmuyor. Buradaki mantığı çözmeniz gerekiyor. E, ve tamam, ben size ekranlarda böyle yazılı bir şekilde veriyorum ama kendiniz bunu çıkartmalısınız. Gelin dört, beşinci tele. <clears throat> beşinci teli de siz yapın. Şu noktaya kadar öğrendiklerinizle. Evet, beşinci tel la, <clears throat> la diyez, si, do.
Böyle on ikinci perdeye kadar devam edin. E, şu anda ben yapmıyorum. Burada durdurun videoyu ve kendiniz on ikinci perdeye kadar bütün notaları çıkartmaya çalışın. Notaların arasındaki değerleri bilin. Zaten bunun için çok küçük bir e, taktik verdim. Mi ve Si dedim. İki tane noktalı i harfi, yani <laughs> noktalı i diye bir şey olmaz. E, iki tane i harfi bulunan nota. Bakın başka notalarda i harfi yok. İkisinin de diyezi yok demiştim. Şimdi telleri böyle tek tek yapabilirsiniz dedim. Kesinlikle yapın. Yani bütün telleri dediğim şekilde çıkartın. Bunu yaptıktan sonra ben size böyle tak diye buraya sorduğumda la diyemeyeceksiniz. Yani aklınızda zaten kalmayacak ama en azından notalar arasındaki değerleri iyi anlayabilmek için böyle bir egzersiz yapın. Benim önerim dediğim gibi bölgesel çalışmalar yapmak. Bu çalışmaları yaparken de diyez bemolü bir tarafa bırakın. Sadece natural, doğal notalarla çalışın. Bakın mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. Bunu tekrar geriye doğru çıkacağım şimdi. Sol, fa, mi, re, do, si, la, sol, fa, mi, re, do, do, si, la, sol, fa, mi. Evet. Şu an sadece natural notaları ve e, buradaki boş telleri de kullanarak şu bölgedeki diyez bemolleri atlayarak sadece doğal notaları almış olduk arkadaşlar. Böyle bir çalışma yaptık. Zaten benim önerim gitarda her zaman e, işte belli bir noktada hangi nota var? Mesela şurası ne? Sol. Tamam, bunu bil. Burası ne? La. En alt tel beşinci perde la. Bunu bil. Solü bil. Zaten sol diyezi veya la bemolü buradan çıkartırsın. Bir daha burayı dördüncü perdeyi ezberlemene veya çok fazla çalışmana gerek yok. Belli yerleri doğal notaları ezberlediğin zaman gerisi çıkıyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Elimden geldiğince böyle basit bir şekilde, basit bir dille anlatmaya çalıştım. Tabii ki konuya tamamen yabancı olan arkadaşlar yine anlamakta zorluk çekecektir. Bu çok normal bir şey. Acaba sorun bende mi diye düşünmeyin. Gitarda nota yerlerini bilmenin size çok fazla artısı olacaktır. İnanın buna. O yüzden anlamamış olabilirsiniz, karışık gelmiş olabilir. Tekrar izleyin, tekrar uygulamalı. Bakın uygulama çok önemli. Sadece dinlemek de izlemek de kağıt üzerine çalışmak da olmaz.
Enstrümanında yani gitarda bunu çalışacaksın. Bu şekilde ilerlediğinizde notaları öğrenebilmeniz çok daha rahat olacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. O zamana kadar bol müzikli günlerde kalın. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.